Efendim?
Somer Bey, ben gece nöbetindeyim. Gündüz başka bir arkadaşım vardı. Ee, listeden şimdi gördüm. Mine Hanım'ı Türkan Kalender ve Kiraz Korman adında iki kişi ziyaret etmiş.
Kiraz Korman mı?
Bu filmi çok seveceksin.
E hadi.
Gazozları unuttum dolapta. Başlatıyorum filmi.
Hı hı. Ya dur. Işıklar.
Misafir bekliyor muyduk?
Türkan! Türkan aç kapıyı Türkan! Türkan!
Somer. Somer geldi. Kartal yukarı çıkar mısın lütfen?
Hayır, görsün beni. Git aç kapıyı Türkan.
Kartal lütfen şimdi değil. Defne uyanır da sizin tartışmanızı görürse hiç iyi olmaz. Lütfen. Somer ne oluyor yine?
Sen hangi cesaretle Kiraz'ı alıp Mine'ye gidebiliyorsun?
Acıdım. Çok kötü durumdaydı çünkü.
Ya sana ne? Vakti zamanında cezalandırmadığım için beni yargılayan sen değil miydin? Sana ne?
Ne olursa olsun o bir anne. Ve ben onun gibi acımasız olamam.
Ya sen ne dediğinin farkında mısın?
Gel. Al bak. Bak şu mesajlara. Yalvarıyor, isyan ediyor, hakaret ediyor. Nedeni belli. Çünkü çocuğunu görmek istiyor. Onun tek ilacı çocuğu. Ve ben de bir anneyim.
Sen bu kadar vicdanlısın demek. Madem öyle, o halde neden benim çocuğumu benden kaçırmak için okulunu değiştirdin? Evladını babasından ayıran o yüreğin nasıl oluyor da Kiraz'ı Mine'ye götürüyor? Bana bunu açıklayabilir misin gerçekten?
Ne yaşıyorsun ya sen? Neyin adaleti bu? Kiraz ondan korkuyor, Defne de benden. Söyle bana. Defne'yi alıp benim yanıma getirir misin?
İkisi aynı şey değil. Mine iyileşmek zorunda. Ve tek ilacı Kiraz. İkisi de birbirini iyileştirecek.
Tamam, biz de Defne'yle birbirimizi iyileştireceğiz.
Somer lütfen çıkıp gider misin evimden?
Senin evin, senin kuralların, senin hayatın, senin adaletin. Somer nerede peki? Hep hata yapan, hep tökezleyen ya bir kere. Bir kere olsun sen benim elimden tut Türkan. Sen düştün kaldırayım de ama yok demezsin. Neden? Çünkü senin o büyük aşkın, sevgin kocaman bir kibre dönüştü. Sen bana kirazı kullanma diyorsun ya. Asıl vicdanını rahatlatmak için kirazı kullanan sensin.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.